Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün sizlere bir karakter göstereceğim. Daha doğrusu bunu yabancı Supercell'in YouTuber'larında gördüm ve onu da nereden bulduklarını gördüm arkadaşlar. Bugün çok şey gördüm. Bunları size göstermek istiyorum. Hatta şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Böyle pat pat pat. Bakın arkadaşlar, bu bir canlı yayın. yirmi birinci dakikada Clash of Clans'ın resmi Instagram diyecektim. YouTube sayfası on beş milyon takipçisi olan. Arkadaşlar burada görüyorsunuz bir karakter tanıtılmış ve tasarım olaraktan tanıtılmış ve çok değişik bir tasarım arkadaşlar. Yani bu ne? Yani yeni gelecek bir karakterin şey mi? Abi biraz Thor'a benzettim. Baksana çekicinin mekicinin sallıyor, elektrikli elektrikli. Bir de biliyorsunuz ki bu son köy binası on üç için e, gelebilecek olan bir asker. Kapı çalıyor bu arada. Gelebilecek bir asker arkadaşlar. Bu asker de yani biraz buza benzetmişler. Hani mavimtrak bir rengiyle birlikte yeni bir gelecek asker anlamında mı dediler, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar klan oyunlarında ufak tefek değişiklikler var. Yani biliyorsunuz güncelleme geldi. Şuradaki ayarlar bölümünden çevirip okuyabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki klan oyunlarındaki ödüller falan değişti arkadaşlar. Yani bunları Türkçesini ben ekrana yansıtacağım arkadaşlar. Sizler okuyabilirsiniz. Onun dışında ödüller de arkadaşlar yani fena değil. altı gün sürecek, hala dört bin kupayı tamamlayanlar varmış be. Arkadaşlar bence biraz daha ödülleri arttırabilirler ya da basamak sayısını çok fazla arttırabilirler. Ne bileyim. Yani çok kısa ya. elli bin ödül hemen oluyor abi. Biz bitirmişiz bile ilk üç ödülü. Yani ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizce oyuna ne gibi arkadaşlar oyuna ne gibi değişiklikler gelebilir? Yorumlara yazın, bunun için özel bir video çekeceğim. Çok ciddi söylüyorum. Yorumlarınızı videoda göstereceğim arkadaşlar. Oyuna ne gibi değişiklikler gelebilir? Bunun hakkında bir video yapmak istiyorum. Mikrofonu düşürmeyelim. Şimdi hemen şuradan biz de bir görev alalım arkadaşlar. Aynı zamanda ne gibi görevler alabiliriz? Çoklu savaşlarda üç yıldız kazan kahraman kullanmadan. Bunun dışında ne görev alabiliriz? Klan savaşlarında üç geç bunu da. yüzde yüz yıkım. Bunu da geçebiliriz abi. beş gizli Tesla. Bunu alabiliriz abi. bir saatte beş gizli Tesla, iki saldırı yaparsak halledebiliriz diye düşünüyorum. Şuradan bir istek atacağım. Bu arada arkadaşlar bu süper e, askerler değişecek. Bu kesin. Bunda bilgisini de vermek istiyorum. Bu kesinleşti arkadaşlar. Onun dışında ne gibi askerler gelecek? Bu daha belli değil. Bu arada beş tane inşaatçımız yatıyor. Uyuyorlar. Çalıştıralım şimdi. Ne yapabiliriz? Abi buradan sekiz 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 sekiz. Buradan basılabilir. Şunu bir bas. Buradan bunu bir bas. Ondan sonra şunu bir bas abi. Şunu da bir bas, gayet güzel. Bayağı tüm dokuz saatlik tüm askerleri bastık arkadaşlar. Ardından ne basılabilir? Şuradan da bir havan topu bassak mı? Havan toplarını yüksel yüklenmek istiyorum abi. Üçüncü seviye, üçüncü seviye bence bir basalım abi. Bir gün dört saat hiçbir şey olmaz. Tamamdır.
Şöyle biraz uzaklaştıralım. Askerimiz geldi mi geldi. Hızlı bir şekilde eşleşme bul diyelim. Arkadaşlar bu yeni karakter hakkında ne düşünüyorsunuz ve oyuna gelebilecek güncellemeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu lütfen yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bunu da bilgilendireyim. Bu arada bu arada bu arada bu arada arkadaşlar her gün Nimo T V'de canlı yayındayız. Onu da bilgisine vermek istiyorum sizlere. Bu adamın köy binası nerede? Ha, buradaymış. E, her gün Nimo T V'de canlı yayındayız. Her gün ödüller dağıtıyoruz orada, turnuvalar düzenliyoruz. Hani P U B G oynayan bir tayfa varsa P U B G oynayan bir tayfa. Brawl Stars oynayanlar varsa onun için al, e, U, elmas çekilişi, U C diyecektim de aklım P U B G'ye gitti. P U B G'de U C çekilişi, çekiliş değil. Custom Room diyebiliriz arkadaşlar. U C Custom Room'lar açıyoruz. Yani Brawl Stars için de elmas odaları açıyoruz. P U B G için de, e, Clash of Clans için de arkadaşlar klanlar açıyoruz. Orayı gelip savaşıyorsunuz arkadaşlar. Nimo T V açıklama kısmında linkim mevcut. Onu da belirteyim. Çok konuşamıyorum. Oruçluyum çünkü saat de kaç arkadaşlar? altı. Bir yarım saat kaldı bizim için iftar vakti. Yarım saat kırk dakika. Yani iftardan önce çekiyorum. Çok yoruldum artık. Yani yayın da yaptım. Yayından sonra dedim çekeyim. Bayağı yorucu geçiyor. Bayağı yorucu geçiyor ama olsun. Değiyorsunuz arkadaşlar. Oo güzelmiş. Ben buna dalarım. Ben buna dalarım abi. Şuradan yardıralım. Bir öfke büyüsü bence. Hmm, ya da atmayayım, vazgeçtim. Şuraya bir öfke büyüsü. Şurayı salla. Güzel. Şuraya bir dondurmayı çak. Şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya da tekrar bir öfke büyüsü. Şuraya tekrar bir dondurmayı çak abi. Büyük koruyucunun özelliğini kullandım. Çok güzel yerde kullandım hatta, öyle söyleyeyim. Hani istesem bu kadar güzel kullanamazdım. Bas abi. Kral kraliçeyi içeriden bir yolla. Buradan şunu da özelliğini kullan. Merkez binaya da iyi vurursun sen. Abi Barbar Kral'ın özelliğini kullanmak istiyorum da. Abi aga be. Hala Barbar Kral bayağı var asker abi, bayağı asker var. Şuradan bas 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 Barbar Kral. Hemen oradaki elektroları içeri sokmak istiyorum. Güzel. Güzel abi. Alır mısın orayı be? Şuradan basacağım özelliğini. Tamam. Şuradan basacağım. Pat! Bastım abi. Aga be. Şuradaki iki yüz bin kaldı. dört tane gizli Tesla var. Abi ne yaptım ben? Abi ne yaptım ben? Bu arada yine alanım baya ferah arkadaşlar. Hani ben çok el kol hareketi yapabiliyorum. Berbat bir saldırı yaptım. Onu da belirteyim. Berbat bir saldırı yaptım. Bir dahakine dört tane gizli Tesla'yı indirmem gerekiyor abi. Hemen hızlı bir şekilde orduyu bas abi, hızlı bir şekilde buradan. Diğer saldırıya geçiyoruz. Bu arada ne var burada bir bakayım. Bunu al abi. Hızlandırma yapmak için güzel olacaktır. Tamamdır.
Geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle bir köye saldırmak istiyorum. Sebebi ise üçleyeceğimi düşünüyorum. Bilmiyorum ya da vazgeçtim. Tekli cehennemler bana çok kötü baktı arkadaşlar. Tekli cehennemler bana öyle bakınca korktum bir an. En iyisi aa dalabilirdim ona ya. Neyse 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 sıkıntı yok. Ve biraz daha üç tane dört tane dört tane alabiliriz. dört tane e, gizli teslasını alabileceğimiz bir e, köy çıksa bak köy olabilir aslında. Bak bunu alırım. Ama tekli cehennem değil mi? Neyse bir şey olmaz ya. Düşük zaten. Şuradan al abi bak bir öfke büyüsü. Şuradan bir, iki. Hatta bak şuraya da bir öfke büyüsü abi. Çok fena vuracak. Çok fena vuracak. Çok iyi. At abi bunu da. Bunu da at. Bunu da at. Süpersiniz. Gayet güzel. Şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya bir dondurma çakacağım. Şuraya da bir öfke büyüsü abi. Gayet güzel. on numara gidiyorum. Vallahi on numara gidiyorum. Billahi on numara gidiyorum. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Süpersiniz. Şuraya bir dondurmayı at abi. Kral kraliçeden şuraya da bir sal. Mekanik kral mekanik. Mekanik center. Mekanik center olsun. Öyle bir şey vardı ya. Bunu bir gün koyacağım videoya. <laughs> Şunu da çak abi buraya. Niye şimdi attım? Başka yere bakıyordum çünkü. Hatalar hatalar. Vallahi hata yaptık ya. Neyse üçledik de. Üçledik de. Kralı bas abi. Kraliçeyi de bas. Güzel. Aldık mı orayı? Aldık mı? Aldık aldık. Aynen aldık. Güzel. Görev bitti mi abi? Ona bir bakmak istiyorum. Görev bitti mi? Görev bitti mi? Of, altı yüz yirmi bin çok iyi. Çok çok iyi hatta. Topla şuradan. Gayet güzel. Görevi bitirdik. Gayet güzel. Mükemmel. Mamma mia. Bu kaç? sekiz saat diyor. Aslında ben bunu alabilirim. Ben bunu alabilirim. Alsam mı lan? Alayım mı? Hmm. Alayım bunu abi. dört yüz puan çok iyi ya. Gerçekten çok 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 iyi. Alayım ben. Tamamdır. Şuradan yine hızlandır abi. Yine hızlandır. Hatta aga be yirmi yedi dakika ne? Abi yirmi yedi askerlerim çıksa işim dalmıştım ya. Vallahi bekleyemem. sekiz saat görevi iptal mi etsem? Bırak desem on dakika yok. Vazgeçtim. Güzel, dört yüz puan alırız biz arkadaşlar. Neyse ya, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bunun için ayrı bir video yaparım. Dediğim gibi oyuna gelebilecek güncellemeler hakkında ne gibi şeyler gelebilir onu bir yoruma yazın. Bir de bu yeni karakter hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar, onu bir yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay. Bu arada bu video on dakika olmak zorunda. Yani çok şey yapmayın. Tamam. Bay bay.